Kapalı mı?
Evet arkadaşlar, 17 Kasım 2025 günlerden pazartesi.
Hayır, kapalı. Açık olsun.
Gene uykum var, gene uykum var.
Bari bana kalem
Bade ile Begüm kara kalem resim çizeceklermiş.
Kara kalem mi?
Onları izleyeceğiz hep birlikte.
Vallahi Begüm hiç çizemediği için kara kalem seçmedim.
Bakalım çizebilecekler midir midir? Çizemeyecekler midir midir? Göreceğizdir.
Vallahi Begüm çizemiyor diye ben başka bir şey seçtim, olur mu?
Olur.
Hayır.
Bunu da sen
Hadi açalım.
Ben bakmadan da çizdim. Ya açmadan yapamıyor mu ya?
Evet.
Telefonun varsa, ehliyetin varsa, araban da varsa.
Önce defter yapıyoruz.
Hak sürücü uygulamasını indir, masraflarını paylaş.
Hedef. Ha, <gasps> reklam yapıyor. Ya bu ne, ben buradan hiçbir şey anlamadım.
Başladı.
Oldu.
Hayır abi, ne yapıyorsun?
<laughs> Bitti.
Daha bitmedi. Ya salak mısın?
Ya sen salak mısın? <laughs> Gülmekten çizemiyorum. <laughs>
Şunu okudu versene Murat. Bir şey hapı sabun yaptı sen almadı mı? Şunu okudu ver. Hapı Balon var mutfakta.
Tamam.
Hadi doktor niye çıkmadı?
Ben küçük
Bunlar bak sihirli olunca yapma aşağıya annem. Onun altına bir şey sermeniz lazım. Halı yıkak var boya dersiniz. Halı yıkandı halı.
Bu ne?
Oo, kardeş bir adam var evde.
Oh.
Burası koysana.
Reklam yapıyor.
Hı?
Ne bekliyor be bu adam? Biz videoyu durdurup da ilerletebiliriz. Lan adam yapmadan galiba çizmeden geçiyor. Oha. Ya iyi. Ya iyi ya. Ben yarım saat boyunca seni bekleyemem bacım.
Konuşuyorum.
Ya düzeltiyorum. Burası eşit olmadı galiba. Küçük daha yok. Ya. Kayıyor bak elleme. Kötü olduysa hiç söylemiyorum.
O çizimlerden sonra yatalım.
Hayır yok, içinde şeyler de var. Baloncuklar bu bubble ya. Gözü de mi var?
Evet.
Sanki hiç göz çizmeyebiliriz. Gözü nereye? Ha oraya. Tamam. Ne acaba sesini kısa? Bilesim geliyor mu? Aa, bittiler mi? Hayır. Ben de göz olacaklardı. Şimdi orası siyah boyayacağım.
Bitti.
Yanlış söyledim bu arada.
Oo, seninki daha küçük olmuş.
Orası siyah. Bilir.
Benimki de küçük. Çünkü ben bir yere kapmadım.
Orası
Görmemişsin.
ya göz böyle olmaz ki.
Yok.
He. Olmaz. Ya tamam işte. Yani işte bence daha mantıklı. Ama yanlış olmuş. Ben de götür şeyler olmuyor mu? Ha, ben normal resim çizeyim. Benim kadınınkinden bence daha güzel oldu. <laughs> Ben bunu kara kaleme dönüştürebilirim bu arada. Dönüştüreyim mi? Neyse boşver. Şimdi arkasına başka bir şey çizeceğim. Hı.
Gitmedi benimki.
Arkasına başka bir boyadı. Yanına da çizeceğim ama yanında başka bir şey çizeceğim. Ama arkasına çizeceğim. Gerektiğinde düşüyor. <coughs> Bir şey diyeceğim. Güneş neymiş de ortada olurmuş.
Başka bir şey açalım. Başka bir şey açalım.
Güneş ortada olsa yan tarafları kim aydınlatacak?
Doğru.
Başka bir şey yaparız.
Burada olsun ki her yeri aydınlatsın.
Baba hangisi daha güzel?
Seninki.
Bak güneş burada çizeli.
Göster. Bana göstersene hangisi daha güzel? Baba.
Tabii ki seninki.
Bak önce.
Ona abonelerimiz karar versin. Bade'nin resmi daha güzel.
Göstereyim.
Ben bilerek kötü çizdim, ondan dolayı kötü gözüküyor olabilir.
Usta. Benimki mi? Benimki mi? Da benimki mi?
Bu arada ben kara kalem daha iyi.
Al. Göster.
Aferin.
Şimdi çizelim.
Ne köpek.
Evet arkadaşlar, şimdi yatmaya gideceğiz biz.
Ya dalga mı geçiyor?
Bade Begüm ben yatacağız. Size uyurken horultu videosu çekeceğiz.
Bir şey diyeceğim ama ben bunu güneş şu an ortada çizeceğim, biliyor musun? Çünkü güneş batıyor. Batarken de orada batmasın ama. Ortada batsın.
Karpuz çizeceğim.
Hayır o...
Karpuz çizelim. Sonra da dondurma.
Ben çizmeyeceğim böyle. Dur be. Gitti de kamera. Sunroof.
Bakın ağaç çeşidi.
Sunroof. O.
Bakın ağaç çeşidi.
Bu ne ya? Peki bir resim çizimi mi bunlar?
Ben çiziyorum ben. Bakın.
Villa or bilmem ne yapmış galiba. Sa, ruf, urfa. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bitti. Ya bu da hiç yapmıyor ya. Baksana çok yavaş yapıyor.
Yapmaz tabii. Bizim bebek olduğumuzu düşünüyor da ben zaten bebek olmadığım için ona bakmıyorum.
Hadi yapsana artık ya. Çubuğunu yapıyor.
Evet, çubuğu yapıyor. Çizdim.
Evet yani ben videoyu durdurup onu hiç bakamıyorum değil mi?
Ya benimki çok büyük oldu.
Ne oluyor?
Aa. O ne ya? Ne çiziyor bu?
Göz. Ben normal göz. Neyse hadi bunu çizeyim. Siz şimdi hile bile bir şeyler dersiniz. Gözün aynısını ben bakmadan da çizerim bak. Edit mi yapıyorum lan? Dur artık.
Hı.
Ne çiziyor bu?
Seni.
Anlamadım ben.
Beğendim.
Göz çiziyor.
Mesela. Ya ben hep çizecektim.
Arasını boyayacağız mı? Arasını boyayacağız mı acaba?
Ha, evet bak böyle. Ha. Ama hayır değil.
Mahallerini boyayacağım.
O zaman senin dediğin göz olmaz ki.
Tek göz kaldı.
Göz bebeği Begüm. Öyle deniliyor ona yani. Bilmiyorsan söyleyeyim. De he diyor. Salak ya. He. Vallahi ben göz bebeğinin ne olduğunu hiç bilmiyorum.
Bitti.
Peki videolarda da yapacağım. Olur. Ya of, ben bunu çizmeyeceğim. Siz şimdi göstereceğim işte çiziyorum. Ben başka bir şey çizeceğim ama aklımda. Çekirdek yapıyor. Ha. Tamam.
Çekirdek sesi karpuz olamaz mı?
Şimdi göz kapını yapalım mı?
He?
Göz kapını.
Göz kapağı mı?
Evet.
Gözümüz kapalı.
Bak baba.
Kapalı mı?
Begüm. Kitapta okunacak bir yer varmış. Onu oku da yatalım hadi.
Ağız çok yamuk olur mu?
Evet arkadaşlar, ikinci resimler de şahane.
Ben şimdi bir şey daha çizeceğim.
Kentsel dönüşüm başlamış.
Şimdi şunu yaparız. Şimdi bunu yaparım. Şeyim bir tane.
Ne çizecektim lan ben?
Şimdi bu kutuyu çizeceğiz.
Evet, resimler bir bir çizilirken gökyüzü maviye, gönlümüz de pembeye boyanmıştı. Artık eski günlerden eser yoktu. Yalnızdık ve yapayalnız.
Hikaye mi okuyorsun?
Hikaye.
Cetvel var mı? Nasıl kalsın uçuyor.
Açmıyor.
Bizim bu eve kedi almamız lazım.
Acilen.
En azından üç harflileri görüyor. Üç harfli. Üç harfli olup olmadı ben de. <laughs> Ya tam yanımızda bir üç harfli oturuyorsa.
Otur.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Her nerede gözetiliyor, yaşatılıyorsanız ve yaşatılmıyorsanız ki göz kuruluğu başlamışsa görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hayır dur. Ben bir resim daha çiziyorum. Bakmadan. Onu da göster.
Hayır bakmadan.
Cetvel benim, gel.
Bu sefer bakmadan.
Üç harflerden sonra kurtuldum. Ah. Allah'ım. Üç harfler ne yapıyordu bana orada öyle? Bana çıkıyorlardı. <laughs> Dalga geçmiyorum. <laughs> Gerçek yaşanmış ve yaşatılmış bir olay.
Sadece bu cetveli buldum da. Ya ben bakmadan da zaten böyle çizerdim. Bu ne böyle?
Yani.
Çok yamuk oldu ama boş ver. Bakmadan mı?
Ne çiziyor?
Ne bileyim şeyler işte.
Ha?
Yok.
Yanında bir karpuz.
Tamam.
Tamam. Bunu buraya koyarım.
Bir şey çiziyorum, sonucunu görmeniz lazım.
Ama görüyorum.
Yoldan çıktı. Ben de buraları cetvelle yapmam gerekiyor demiştim. Cetvelle yapmasaydım yoldan çıkıyordu, çıktı zaten de.
Ver bak telefonu.
Ne yapıyor lan bu?
Ver telefonu.
Aha, bilmem taklidi. Çok iyi.
<laughs>
Vallahi bir güldü. Güldükten sonra telefonun nerede olduğunu galiba öğrendi. Gülünce ben buradayım dedi. Aa, bir şey değil mi? Bizim sınıfta bir kız vardı.
Dur.
Hı?
Baba.
Bizim sınıfta bir kız vardı.
Baba dostunu kapatsana.
Ben bakmadan çizeceğim diyordu.
Hı?
İşte resimlerin aynısını gerçekten bakıyor muymuş, bakmıyor muymuş diye YouTube'a girdim yazdım. Aynısı 10 defa çıktı.
Hı. Hı hı.
Hepsinde bakarak çizmiş.
Demek ki hile yapmış.
Nerede? Baba nerede? Ya baba bana tak.
Vallahi vay, bakmadan diyerek harika ama harika bir yalan uydurmuş.
Dur şimdi dövmesin. Tak. Taksana. Dur. Ya baba taksana bana ya.
Çizdiği resimler de kara kalem.
Bana tak. Taksana ya. Öf ya.
Evet arkadaşlar, videomuz son buldu.
Ha durun. Bekleyin bir bakın. Benim çizdiğim resmi daha önce bir yerden görmüştüm.
Onun ismi.
Hı? <laughs> Bir yerden görmüştüm ama. Bak ben söylüyorum. Bir yerden görmüştüm. Görmüştüm. <laughs> Dur. Begüm. Begüm. Şu kalemi alsana. Onu bana ver.
Dur. Ya da açık çizeyim ya.
Ben karar ver.
Evet, saat 9.30. Yatağa gon buçuk. Saat 9.30'a gelmek üzere. Yatağa konmak üzere.
Az kaldı. Şu gölgelenmeden sonra yapıyorsun.
Begüm dişin mi ağrıyor?
Ne?
Dişin mi ağrıyor?
Yok.
Niye?
Kıraçı.
<laughs>
<laughs> Kırıldı.
Tamam çıkar. O kadar da mal olamazsın bence.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hayır dur. Part 2 çektiririm bak sana. Part 2'yi görürsün. <laughs> Kapı. Kapı çalıyor. Oh! Geri almaya geldim.
Mehmet sen mi çalıştırdın?
Hayır.
Geldiler.
Ver bana ıslak mendil versene yanına çekmeceden.
Siz gitmeden nereden buldunuz?
Islak mendil ver. Islak mendil ver oğlum çekmeceden. Tabii var.
Ben de geleceğim.
Hadi hazırlan ben keşke sen geleydin. Bak bu bir şey yapmıyor.
Ne oldu lan?
Gelmen lazım. Senin gece
Anam vallahi yok.
Islak mendil nerede?
Çekmecede, ikinci çekmecede.